Sevgili Cumhuriyet Halk Partililer ve Ankaralılar, bildiğiniz gibi pazar günü Ankara'ya yakışır, Cumhuriyet'e yakışır bir miting düzenledik. Burada Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye'nin güncel sorunlarıyla ilgili ekonomiyi ve yaşam biçimimizi ilgilendiren konularla ilgili çok güzel açıklamalar yaptı. Çok coşkulu bir kalabalık vardı. Artık Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar yürüyüşü durdurulamaz gibi gözüküyor. Bizler de bu aşamada sizlerden şunu rica ediyoruz. Bu coşkulu kalabalığa, bu haykırışa, bu iktidar yürüyüşüne, bu çabalara karşılık vermek için sandıklarınıza sahip çıkın. Oy kullanmaya gidin. Sağlık problemi olan, engel problemleri olan herkesi sandığa götürmeye çalışın. Bu seçim başka bir seçim. Bu seçim Türkiye'ye hizmet etmek isteyenlerin iktidara gelme seçimi. Bu seçim Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhuriyet değerlerini Türkiye Cumhuriyeti'ne yeniden kazandırma seçimi. Sandıklarınıza sahip çıkın. Hem partili olarak sahip çıkın, hem vatandaş olarak sahip çıkın. Islak imzalı tutanakları almadan sakın sandık başından ayrılmayın. Sandık görevlisi arkadaşlar, sizlere sesleniyorum. Bu dönem farklı bir dönem. Sahayı görüyorsunuz, mitinglerimizi görüyorsunuz, konserlerimizi görüyorsunuz. Parti çalışmaları, broşürler, sabahtan akşama kadar yoğun bir çaba içerisindeyiz. Bu çabanın Türkiye Cumhuriyeti'ne yeni bir çığır açacağına inanıyorum. Yöntemimiz belli. Halka hizmet. Sadece halka hizmet. Projelerimizin içinde dikkat ettiyseniz ve dikkatle incelediyseniz gelirin tabana yayılması en önemli noktalardan bir tanesi. Bu projelerin tutacağına ve halkımızın Cumhuriyet'in gerçek sahiplerine, Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vereceğine inanıyorum. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.